Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüler geldi arkadaşlar, anında sizler için paylaşıyorum. Muhteşem görüntüler, muhteşem paylaşımlarla sizlerin her zaman karşınızda olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Yalı Çapkını'nın 44. bölümünden kamera arkası görüntülerimizde gelecek arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'den şu an sıcak sıcağına yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve seve seve okuyacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Muhteşem paylaşımlarımız gelecek. Muhteşem görüntülerimiz gelecek arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde muhteşem paylaşımlar, muhteşem görüntüler gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.